Merhaba, ben Murat Akyol. Yurt içinde yeni haftaya cari işlemler dengesi, sanayi üretimi ve işsizlik oranı gibi birden fazla sayıda önemli makroekonomik veri eşliğinde başlayacağız. Dolayısıyla bugünkü verilerle sıkı para politikasının devam ettiği içinde bulunduğumuz dönemde hem büyüme açısından sinyaller almış hem de cari dengede iyileşme eğiliminin devam edip etmediğini görme şansı bulacağız. Yurt dışında ise haftanın en önemli günü çarşamba, ABD TÜFE rakamının açıklanacağı günde FED toplantısını da takip edeceğiz. Diğer bir ifadeyle söylemek gerekirse piyasalar aynı gün içinde bir yandan enflasyonun son durumunu görüp diğer yandan da Fed'in bu görünümü nasıl değerlendirdiğini takip edebilecek. İstihdamın çizdiği güçlü tablonun yanı sıra Fed'in faizlerin uzun bir süre daha yüksek seviyelerde kalması gerektiğine yönelik vurgularını göz önünde bulundurursak toplantıdan faiz oranlarında değişiklik kararı çıkması beklenmiyor. Diğer taraftan söz konusu toplantı ile Fed'in güncel makroekonomik tahminlerini de görme şansı bulacağız. Özetle bu hafta enflasyon rakamı ve Fed üyelerinin faiz indirme öngörüsü piyasaların yönünü tayin edecektir. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere.